Nasıl gidiyor işler, her şey yolunda mı? Allah'a şükürler olsun. Çok teşekkür ederim. Hediye edelim ya, çanta hediye edelim. Başına getireceğiz.
Görüyor başkanım.
Az kaldı yani, biraz daha çalış.
He diyenler arkada ayrı.
Fiyatlar güzel fakat dediğin gibi satışlarda bir sıkıntı var. Cebimden ne var ne yok. Belki belki diyor işte sebzelerimiz şey oluyor, bayılıyor falan.
Pandemi sürecinde herhangi bir destek görmedik. Ne yani e, ne hükümetten gördük ne belediyeden, hiçbir şekilde bir destek görmedik yani. Birinci, bir nevi yani bizi ikinci bir sınıf durumuna düşürdüler ve bir nevi de yani bu pandemi sürecinde pazar yerlerini kapattılar. Yani büyük bir pazar yeri demek, e, Sayın Başkanım, burada bizim dört yüz beş yüz tane üyemiz var. Yanlarımızda çalışan üç dört tane personel var. Bunları da toplasan, evdeki boğazları da hesap etsen, evdeki sayıları. Burası bir kitle beş bin altı bin kitle eder. Yani bunları hiçbirini, hepsini yoka saydılar, yok saydılar. Biz destek görmedik yani.
Tek Elazığ dışı ya.
Hiç belediye başkanı gelmedi.
Elazığ, bir Elazığ'dan başka her taraf almış.
Yani Şahin Şerifoğulları gelip demedi kardeş bak on yedi gün kapandı. Ne yaptınız, ne ettiniz, bir destek verem veya bir nevi e, işgaliyelerinizi silem, böyle yapam. Hiçbir şey görmedik yani, boş.
Bildiğim kadarıyla
Yani daha parayı da geçtik ha. Yani maddiyi geçtik, manevi olarak kimse yanımızda durmadı.
manevi olarak destek de görmedim, maddi olarak da görmedim.
Görmedik biz yani. Ha bismillah, yeni bismillah, siyasi olarak seni burada gördük geziyorsun.
Allah razı olsun.
Başka da kimseyi görmedik. Ha şeye bakarsan herkes bülbül gibi ötüyor. Ha yanınızdayız, yanınızdayız ama icraata gelince kimse yanımızda durmuyor.
Bunların sebze hali kapanması.
Hı hı.
Örneğin diyelim tamam biz kapanmaya kabulüz. Örnek olarak köylü malını saat dokuzda yasak oluyor. Giriş çıkışları.
Evet.
Köylü, köylü malı olunca köylüye bir özellik tanıyor. on bir on ikiye kadar köylü malını getirebiliyor. Bizim dokuzu geldin mi geldin, gelemedin mi çıkamazsın.
Hmm.
E ondan sonra da ben saat cuma pazarında saat dokuzda ben pazarın içinden çıkıyorum. Nasıl gideceğim ben oraya? Artı bu yaz döneminde kış olsa neyse mal hep çürüyor.
Tabii hava sıcak.
Sabah bize saat dokuz ona kadar müsaade etseler, deseler dokuz onda gelin malınızı çıkarın gidin, halı yine kapatın. Yani bizim bütün esnafı mallar hep çürüyüp gidiyor.
Tabii canım.
Yani köylüye bir özellik tanıyor.
O sıkıntımız da var başkanım.
on bir on ikiye kadar gelebilirsin. E ben de o sabah sekizde gelen bu mal arabada yanıyor, bu mal burada yanıyor. Yazdır, kış olsa derim tamam. Her şey yanıyor. Boyuna zarar, boyuna zarar. Yani iki tane iki tane zabzanın komisyoncunun söylemesinden cumartesi günleri kapalı yapmışlar.
Mescit. Ee, her şeyden önce en büyük ihtiyaç lavabo. Şimdi pazarcı esnafımız olarak tamam cami yakın ama en azından bize kendimize öz Yani böyle temiz, hijyen lavabomuz olmasını istiyoruz. İkinci derecede ise bir mescidin olmasını istiyoruz. Hani pazar esnaflarımız veya müşterilerimiz, bay veya bayan ne olursa bunların en azından bir mescide veya bir lavaboyu kullanması. Küçük bir çocuk geldiği zaman nereye gideceğini bilmiyor sonuçta. Şimdi biraz önce biraz hava şey oldu.
Etmişler.
Hemen şemsiyeler tutuyoruz. Yani rüzgar uçmasın.
Hmm. Ne olur ne olmaz diye.
Tabii ama kapalı olduğu zaman en azından hijyen olur, temiz olur.
Sizce bunlar niye yapılmıyor? Yani mesela yıllardır bu sorunlar hep var. İşte V C yok, soğuk hava deposu yok. Yıllardır bilinen şeyler.
Şimdi başkanım şimdi böyle söyleyeyim.
Yani niye bunlar yapılmadı?
Şimdi seçim olacağı zaman atıyorum bir iki ay önceden gelen, evet işte pazar yapılacak, burası kalkacak, üstü kapanacak işte yani herkese <laughs>
Sözler veriliyor, sonra da unutuluyor. Yani o zaman her zaman verecek bir vaadimiz olsun diye bırakıyorlar yani.
yani e, yanlış anlamayın.
Gerçekten her yerde olduğu gibi burada da e, bazı esnaflarımızın, e, özellikle pazarcı esnaflarımızın sorunlarının ötelendiğini fark ettik.